Haydi Naile.
Hadi Naile.
Alırsın hadi. Hadi vur yapıştır.
Hadi Naile.
Hadi.
Hadi Naile.
Daha hızlı daha hızlı.
Aga ben çıkıp bir
Harbiden bir gidip gelsene lan bakalım ne olacak. Al telefonu git gel. Haydi Naile.
Hadi Naile.
Kaldır kolunu hadi. Kaldır kolunu.
Vur vur.
İndir şu kolunu. Bekle böyle.
Gardını kaldır.
Yukarıya yukarıya.
Ölüyorum ölüyorum su lazım bana. Aa.
Memo, Memo git gel Memo. Memo.
Hadi Naile.
Hadi.
Hadi.
Kollarını kaldır.
Helal bir daha.
İkile.
Bir daha vur. Ya verme puan.
Ya yok hiçbir şey ya.
Bas Naile bas. Verme maçı hadi. Hadi bir daha.
Hadi Naile.
Vur. Hadi.
Vur vur.
Hadi. Sen gitsene harbiden git.
Haydi Naile hadi.
Hadi Naile.
Hadi vur.
Hadi.
Vur bırakma. Bas bas bas. Öbür ayak. Öbür ayak da vur. Bas hadi az kaldı.
Hadi. Hadi Naile.
Ki bir yerde yani. Benim aldım. Seninki mi?
Hadi Naile.
Memo git lan git bir daha git. Ben bu sefer işe yaramadı.
Olmadı. Ortada gitmen lazım şu an. Olmadı.
Son 15 saniye değil mi?
Hadi
Haydi Naile
Naile
Naile.
bas.
bas.
Hadi bas.
Bas.
Bas bırakma bas.
Bas.
Bas vur.
Hadi Naile bas.
Bas bas.
Evet bir daha.
Bas hadi. Hadi.
Bas. Bas kaçma bas.
Bas bas.
Vur. Vur.
Ya.
Lan ne siteni? Naile bas. Vur tekmeyi. Bas bas. İki saniye.
Ya bas bas.
Ya vur sana alacağım belki ya. Üç saniye bekliyorsun ya. Ya.